Merhaba sevgili boğalar. on on altı Kasım haftasına hoş geldiniz. Güzel ve hareketli bir haftaya giriş yapıyoruz. Bu hafta başında on Kasım'da bir süredir e, Akrep Burcu'nda retro harekette olan Merkür düzelecek. Merkür'ün düzelmesi özellikle ilişkilerimizde yaşanan e, bazı ufak tefek pürüzleri ortadan kaldırabilir e, sevgili boğalar. Bir süredir eşinizle, ortağınızla veya yakın arkadaşlarınızla e, iletişimlerinizde kopukluklar, yanlış anlaşılmalar, kırgınlıklar, küskünlükler olmuş olabilir. E, Bu süreç içerisinde özellikle eskiden gelen bazı sorunları da çözüme kavuşturma imkanı bulmuş olabilirsiniz. Artık Merkür ilerleyecek, ileri harekete geçecek. Bir süre daha Akrep Burcu'nda ilişkiler evinizde olacak. Ancak şimdi artık enerjisini biraz daha verimli olarak kullanmanız mümkün. Özellikle boğalar için bu dönemde hafta içerisinde ilişkiler ve ortaklıklar adına güzel gelişmeler devam ediyor. on iki Kasım haftanın ve hatta yılın en güzel günlerinden biri. Akrep Burcu'ndaki Güneş ve Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter arasında çok güzel bir üçgen açı oluşacak. Güneş sizin karşıt evinizde, Yengeç üçüncü evinizde, Jüpiter şu sıralarda. Bunların arasındaki üçgen görünüm belki zihinsel olarak, düşünsel olarak ilişkilerinize olumlu yansıyacak, kendinizi daha rahat ifade edebileceksiniz. Güzel birliktelikler, anlaşmalar, iş anlaşmaları olabilir veya ilişkilerde, özel ilişkilerde ileriye dönük güzel adımlar atılabilir. Bunlar için Güneş-Jüpiter üçgeninin verimli açısını kullanabilirsiniz sevgili boğalar. İş anlaşmaları, sözleşmeler için, yeni başlangıç ve girişimler için de çok verimli enerjiler altında olacaksınız. on üç Kasım'da Balık burcunda bir süredir geri harekette olan Neptün artık ileri harekete dönüyor. Neptün sizin on birinci evinizde arkadaşlıklar, grup çalışmaları, gelecekle ilgili planlarınızı etkileyen bir bölgede. Buradaki Neptün'ün geri hareketi bazı belirsizlikler, karmaşalar yaratıyordu. Artık ileri harekete dönünce çok daha verimli olacak sizin için. Özellikle daha idealist olarak bazı ortak amaçlar paylaştığınız arkadaşlarınızla, manevi gruplarla veya sanatsal çalışmalarla daha olumlu enerjiler altında ilgilenebilirsiniz. Sizi destekleyen güzel arkadaşlıklar bu dönemde hem ruhsal olarak hem manevi olarak hem duygusal olarak hayatınızı olumlu bir şekilde etkilemeye devam edecek. Hafta sonuna doğru on dört Kasım'da gökyüzünde Venüs'ün bazı gergin açıları var. Buna biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Venüs sizin gezegeniniz. Dolayısıyla Venüs'ün yaptığı açılar sizi birebir etkileyebilir. on dört Kasım'da Venüs-Uranüs arasında kare açı var. on beş Kasım'da da Venüs Plüton'la kavuşacak. Bu iki gün içerisinde gökyüzünde tek kare dediğimiz gergin bir görünüm oluşabilir. Venüs şu sıralarda Oğlak Burcu'nda, e, ilişkileri temsil eden e, Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki seyri toprak grubu olan siz boğalar için olumlu. E, özellikle maddi konularda e, girişimler açısından destekleyici olacaktır. Ancak on dört ve on beş Kasım günlerinde e, biraz üzerinizde baskı hissedebilirsiniz. E, baskı, tutkuların artması, biraz hırslı yaklaşımlar söz konusu olabilir Venüs'ün Plüton'la birleşmesiyle. Düşüncelerinizde biraz daha ılımlı olmaya, daha anlayışlı olmaya çalışın ve çok riskli hareketlerde bulunmamaya çalışın bu iki gün. Daha sonra hafta sonunda etkiler özellikle on altı Kasım ve hemen ardından önümüzdeki hafta başında yaşanacak on yedi Kasım Dolunay'ı sizin burcunuzda olacak. Çok güzel, olumlu enerjiler verecek size. Çünkü toprak üçgeninin verimli enerjisini özellikle günlük işlerinizde, iş hayatınızda, kariyerinizde ve özel ilişkilerinizde ileriye dönük amaçlarınız için olumlu kullanabileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.